Odamı tanıtıyorum. Part bir. Evet, ilk olarak dolabımdan başlayalım. Bu da böyle ottan boktan bir şey. İşte şeyim var. Evet, oraya yarım kaldı. yüz seksen saniye yaptım. Uzattım. Burada giysilerim var. Çantam var. Bir bok yok başka. Evet, burada da e, yatmak için şeylerimiz var. Biraz fazla. Biraz fazla. <laughs> Evet. Şimdi masama geldik. Hazır mıyız? Evet dediğinizi duyar gibiyim. Çok dandik bir sandalye. Buraya günlük şeylerimi yazıyorum. Şöyle oturayım. İşte buradan çekip alıyorum. Ya bir şey yazdım diyelim. Bam bam. Burada defterim falan var. Ya bir şeydim. Ne arar bilmiyorum. Kardeşim falan koymuştur. Burada abaküs var. Süs ayı. Ayı. Hakikaten ayı gibi duruyor. Burada kırmızı ve kopya kalemlerim var. Kopya derken yani öyle değil. Başka kopya çekmek için değil şu kalemler. Yeşil olanlar. Öyle anlamayın. İşimin bölmesi. Şunu şöyle kapatayım. Ya da açayım, ne olacak ki? Burada kitapları var. Ve sürpriz şampiyon geldi. Ablam çok iyi düzenlemiş ya. Hakikaten çok iyi düzenlemiş. Bayıldım buraya. Burada e, ihtiyacım olmayan bir boklarım var. Aa, Dakshi, Dakshi. Dakshi. Bayağıdır oynamıyorum. Dakshi. Oynayacağım bunu şimdi. Göstereceğim. Evet. Dakshi'mizi oynayacağız. Bunu atayım. Ya bu çok kolay dönüyor anasını. Bunu, bunu mu atayım? Yok, olmuyor. Küçük vardı. Küçük de oluyordu. Ama küçüğü bilmiyorum. Evet, buralarda da hikayelerimiz var. Ya video bu kadardı.